Koşulu bir program var. Sabah e, koşusu biliyorsun. Değerlendirmelerimize geçelim bu Toowoomba ile ilgili. Hep Avustralya'da yüzümüz çok güldü. Çok kazandık gerçekten arkadaşlar. Yani oran orantıya baktığınız zaman hemen hemen en başlarda geliyor Avustralya. E, tutturduğumuz altılı açısından. Evet, yok Amerika'yı zaten geçemez de e, o artık rekoruz yani onda. Şimdi birinci koşu saat sıfır dokuz elli dokuz, sıfır dokuz elli dokuz yani onda başlıyor, öyle söyleyebiliriz. Ee, yedili presin ilk ayağı handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Boom Bye Bye Jack Molly ile sekiz numaralı Brocky Georgina Cartwright Cartwright'lar ve iki numaralı Hail to the Chief Emma McPherson. Evet, yani burada beş sekiz iki diyoruz. Burada bazı atların koşmayacağına ait söylentiler var ki bunları zaten görüyorsunuz burada. Jokey yok. E, muhtemelen bunlar koşmayacak arkadaşlar. Bu jokey olmayanlar. Evet, beş sekiz iki dedik biz ama tabii burada varsa sizin de baktığınız özellikle beş zannedersem en A G F bir çıkacak diye düşünüyorum bunda. İkinci koşuya geçtik şimdi. on otuzda handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar. Altılı ganyan başlıyor saat on buçukta. Aslında güzel bir saat. Baktığınız zaman böyle bir saat falan neredeyse ileride normal Hong Kong sabah yarışları vardı ya. Arkadaşlar burada iki tane at var e, şu an için. üç numaralı Exit Rock Jack Molloy'la ve altı numaralı mister Brose Carl Zegner'le. üç ve altı burası. Yani baktığımızda üç ve altı. Yalnız burada e, yani tabii şimdi A G F oranlarına göre bir ve e, Ekürler'de hani bir şekilde Ekürler'den şu yedi numara işte kötü Michael Murphy iyi bir jokey durumunda burada. E istiyorsanız ilk ayaktan yatmamak için bir ve yediyi de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. üç altı ön planda, bir ve yedi arka planda diyoruz. Üçüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz yirmi beş metre arkadaşlar. Burada dört numaralı Indling By Georgina Cartwright'la Alternatif Banko. Ee, güzel bir oran almış. Yani A G F'si güzel çıkacak gibi duruyor burada. Ee, ama gördüğünüz gibi bunların hiçbirinin koşacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Şu atların. Ee, hemen hemen hepsi e, burada e, rezerv konumunda. Arkadaşlar en fa-, e, iyi rakibi, en sert rakibi Jack Molloy'un bindiği bir numaralı Madame Chacha. Evet, Madame Chacha bildiğimiz Chacha, yani onun ismini yapmışlar ata. Madame Chacha. Ee, üç numaralı Heart of Lion Michael Murphy ile dokuz numara Everyone Then Carl Zechner ve on iki numaralı ki koşarsa artık bu ee, arkadaşlar. Belli olmaz, bakarsınız koşar. on ikiyi de aldık biz burada. Evet. Baktığımız zaman ne oluyor? dört Alternative Banco Idling By. Burada Georgina Cartwright'la bir, üç, dokuz ve on iki diyoruz buraya. Ya burada bu repetitörlere falan bakmak lazım. Bu rete, repe, e, repetitor. Minotte Kennedy. Çok fazla bayan e, jokey var bu arada Avustralya'da. Aynı Türkiye'deki gibi yani. Evet, dördüncü koşu on bir kırk e, Maiden üç yukarı İngilizler bin elli metreye çıkacaklar. Böyle kısa metrajlı bir koşu var burada. on yedi tane safkan bir araya gelmiş. Arkadaşlar burada öncelikle sekiz numaralı Barnesbury Chris Taylor'la e, ilk atımız. E, muhtemelen e, burada yarışta kazanacak olan safkan bu. dokuz numaralı Is a Devil Carl Zechner'le. on iki numaralı Nicky De Rosa Jack Molloy. on numaralı Temple Moore Montana Savva ve on yedi numaralı koşarsa tabii Rapalong burada. sekiz, dokuz, on iki, on ve on yedi dedik burada. Arkadaşlar varsa tabii yazın. Mesela altıyı pas geçtik biz. Yani sekiz, dört, üç, iki yüz otuz üç gün ara. Ee, biri pas geçtik. Nordic Prince Emma McPherson'la üç yüz otuz altı gün aradan sonra ilk koştuğu koşu yani belli değil ne oldu. Evet ya burada bir sürpriz çıkarsa belki herkesin yatacağı yer burası olabilir. on bir numara Miss Guidon Georgina Cartwright ee, burada. Bunu mesela pas geçmişiz. Bana göre yazılması gereken bir safkan. on birde yazalım arkadaşlar. Dördüncü koşu. Yani sekiz, dokuz, on iki, on, on yedi, on bir. Evet. Ama sekiz ön planda benim kendi görüşüm. Beşinci koşu on iki yirmide arkadaşlar. Öğlen saatlerindeyiz artık. Handikap üç yaşlı İngilizler sekiz yüz yetmiş metre gibi böyle bir kısa mesafe koşular izleyeceğiz. Böyle bir solukta e, bitirecekler. iki numaralı Back of Wit Lenny Allen'le Banco. Evet, burada daha evvelden de zaten e, bu safkanın e, sıra birinciliği, üçüncülüğü yani tabelası var diyelim, hadi öyle diyelim de. Sıra tabelası var. Yine çıkacağını düşünmüyoruz. Burada üç numara ve bir numara ciddi rakipleri görüntüsü var. Ve arkadaşlar bu ayağı kapatacaksınız. Yani burada e, enteresan bir saçmalama olabilir. Yani hiç umulmadık bir at da gelebilir aşağılardan. Georgina Cartwright, Emma McPherson, bu beş ve yedi de gelebilir yani hiç. Biz burada beşinci koşuda iki numarayı banko atıyoruz arkadaşlar. Yani bunu ya banko ya hepsi.
Evet, şimdi altıncı koşudayız. Burada bir alternatif bankomuz var bu koşuda. Şartlı üç yukarı İngilizler. Yine sekiz yüz sekiz yüz yetmiş metreye çıkacaklar. yedi numaralı Tavra Michael Murphy ile alternatif bankomuz bizim. Buna arkadaşlar bir numaralı American Red Emma McPherson'la ve üç numaralı Sequesai Carl Zegner'le koyduk mu burasını kapatmış gibi oluyoruz. Evet, yedi numara alternatif banko arkadaşlar. Ee, ve bir üç diyoruz buraya. bir ve üç diyoruz. Yani iki gelir mi Lenny Allen'le bilemiyorum arkadaşlar. Kendi atları ama bunların, bakın Butterworth. Kendi atları. Bana göre bununla bir ikiyi de işaretlememizde yarar var arkadaşlar. yedi alternatif banko bir iki üç diyoruz ondan sonrası. yedinci ve e, son koşudayız. Günün son ayağındayız. Yani altılı ayağında Toowoomba'da. E, burada e, Maiden Handicap koşusu olarak geçiyor bu koşu. üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz elli metreye çıkacaklar. Evet, iki numaralı mister Lanningen Jack Molloy ile ilk atımız üç numara Heza Pleza Georgina Cartwright. altı numaralı Craypot Stephanie Lacey. yedi numaralı mister Reddington Kenji Yoshida. Yani gelmiş oraya şeyler, e, Japon e, jockey. Ve dokuz numaralı Zukowski Carl Zegner'le. Bana göre bu Zukowski çok dikkat arkadaşlar bu Zukowski'ye. Evet, iki, üç, altı, yedi ve dokuz numaralı safkanlar diyoruz burada ve e, tam beş atla geçmeye çalışıyoruz. Varsa sizin de atınız ilave edersiniz. Bu maiden koşu burada zor. Evet, enteresan arkadaşlar. Yalnız çok az e, tevzi çıkıyor. E, yani burada bu safkanları e, hepsi bir arada, en sürprizleri bile gelse yani düşün, düşünün ki on beş yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin e, gibi bir e, tevzi var. E, attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değer mi? Onun kararını siz vereceksiniz. Evet, Avustralya Toowoomba ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese güzel bir cumartesi sabahı diliyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki e, Newbury ve Saratoga ile ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Saratoga için e, premium üyelik gerekiyor. Çok zor bir program Saratoga'da. Bugün cazip program var. Evet, herkese bol şans, hoşça kalın.